Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Allah-u Teala Hazretleri bizlere İsra suresinin 26. ve 27. ayet-i kerimelerinde şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati zel kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebili ve la tubezzir tebzira innel mübezzirine kanu ihvaneşşeyatin. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, bu ayet-i kerimelerin mealine Celaleyn tefsirinden baktığımız zaman da şu şekilde tefsir edilmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati u'ti zel kurba el karabe, yani yakın akrabalara ver, hakkahu, hakkını ver. Minel birri, iyilik yaptığın zaman da, ihsanda bulunduğun zaman da, bağış yaptığın zaman da bağışını, hasenatını yakın akrabalara yap buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Yani şu şekilde kişi önce yakın akrabalarından sorumludur. Ve sılati, sıla-i rahim yap. Akrabalarına akraba ziyaretinde bulun diye Allah-u Teala Hazretleri bizlere buyuruyor. Vel miskine ve ibnes sebil, günlük ihtiyacını, yiyecek yemeğini dahi bulamayan miskinlere yardım et. Ve ibnes sebil, yolda kalmış kimselere de, yol oğullarına da yardım eyle. Ve la tübezzir tebzira, sakın ola İsraf etmekle israf etmeyin buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Ne demek? Bil infak, infak ederek. İnfak parayı pulu harcamak demek. Nerede? Fi gayri taatillahi. Allah-u Teala Hazretlerinin itaatinin dışında paranızı diyor sakın saçma sapan yerlere harcayarak da israfta bulunmayın diyor Allah-u Teala Hazretleri. Kardeşlerim, ne demektir bu? Bugün paralar nerelere harcanıyor? Saçma sapan at yarışı, it yarışı, sayısal loto, şans topu, o bu saçma sapan yerlere, futbol stadyumlarına milyarlarca para harcanıyor kardeşlerim. Adam saçma sapan bir maç izleyeceğim diye stadyumda karda kışta gidiyor, kafasına kar yağıyor. Milyarlarca para veriyor bir bilete. Niçin? Orada kendini eğlendirmek için. Bu fi gayri taatillah'tır. Allah'ın taatının dışındadır. Bir fakire 5 TL veremiyor da şayet gidip sen binlerce lirayı bir futbol takımına yediriyorsan stadyumda, kusura bakma, senin imanında çok büyük bir hastalık vardır kardeşim. Yani sen peygamber ahlakı yok sende. Allah-u Teala Hazretlerinin istediği ahlak bizde budur. O da peygamberin ahlakıdır kardeşlerim. İnnel mübezzirine, muhakkak ki bu şekilde israf edenler, parasını pulunu Allah'ın taatının dışında başka yerlere harcayanlar değil mi? Adam bir gece hayatına vermiş kendini.
Allah kurtarsın bu kardeşlerimizi de. Gönlünü eğlendiriyor sabahlara kadar. Dışarıda binlerce TL harcıyor. Elin karısıyla kızıyla sabaha kadar 10 milyarlarca, on binlerce TL harcıyor. Hem kendini günaha sokuyor hem de Allah-u Teala Hazretlerinin rızasını kaybediyor. Allah muhafaza eylesin. Kânû ihvâne şeyatîn. Bu parasını pulunu Allah'ın taatının, Allah yolunun dışında harcayan kimseler kimdir? Şeytanların kardeşidir. Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor kardeşlerim. Bu kişiler diyor şeytanların kardeşleridir buyuruyor. Allah-u Teala Hazretleri bu şekilde olmaktan hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Kişinin, zenginlerin, durumu olan kişilerin medreselere yardım etmesi lazım. Kur'an kurslarına yardım etmesi lazım. Camilere yardım etmesi lazım. Cami inşaatlarında yardım etmesi lazım. Yetimlere, dullara yardım etmesi lazım. Akrabalarından sorumlu, yakın akrabalarına bakmak yükümlülüğü var. Bağışını, hasenatını onlara yapmak zorunda. Zekatını Ramazan'da onlara vermek zorunda. Yani Allah-u Teala Hazretleri bizlere bu şekilde anlayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Kendi paramızla cehenneme gitmekten Allah-u Teala Hazretleri bizleri korusun, muhafaza eylesin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.